Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kahvaltı tabağı yapacağız. Annem için, kardeşim için, babam için ve benim için. Ben kendime çam ağacı yapacağım. Çok güzel bir çam ağacı yapacağım kendime. Herkese günaydın arkadaşlar. Şimdi kardeşimin tabağıyla başlıyoruz. Bir şeyler yapmaya çalışacağım ama şimdi mozzarella'larımızı arka arkaya dizeceğiz. Başlayalım. Annem ben, ben koydum şunu. Şimdi arkadaşlar e, şeyini yapacağız. Çiçek, çiçeklerini yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi sosisi buraya koyduk. Üstüne peynir koyacağız. Yani ortasına. Şimdi de şöyle bir şey, şu, şu gözünü yapacağız. Çünkü kardeşim çok. Arkadaşlar şimdi ben e, şu burnunu ve iki tane de kuyruğunu yapacağım. Şu X yapacağız. Yok, böyle yapacaktık. Üstüne de kaşar peynir. Arkadaşlar şimdi babam için bir çok güzel bir çiçek yapacağım. Hadi bak. Şimdi ilk önce yumurta sarısını koydum. Şimdi etrafını mozzarella'ları koyacağım. Şimdi de şöyle çiçeğin dalını yapacağız. Şimdi çiçeğin de yapraklarını yapacağız. İki tane düşüyor. Şimdi de üst altına da havuçları koyacağız. Çiçeğim çok güzel oluyor. Babam şu anda içeride bekliyor beni. Sürpriz olacak. Şimdi annem için bir e, çiçeklerle dolu bir şey yapacağız. İlk önce şöyle bir yuvarlak altına çiçek mi yapsak? Hadi çiçeğin dalı. Peynirleri yapacağım. Öyle. Evet yaptık. Arkadaşlar şimdi Bitti. Gördüğünüz gibi anneme de bunu yaptım. Arkadaşlar şimdi şöyle kendime bir çam ağacı yapacağım. Denemek istiyorum. Şimdi şunu alacağız. Böyle, bu kaçıncı bilmiyorum ama. Çam ağacı böyle güzel olduğu için elmayı çıkarttım. Kırmızı elmayı. Evet arkadaşlar, şimdi peynirleri şu altını tam da yerleştireceğiz. Şu, şu karakterleri yani havuçlara şu şey üçgenli üçgenli bir şey yapacağız. Yapmak istedim daha doğrusu. Şöyle bir yıldız yerleştirdim ve bitti. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki yorumları yazmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum. Bay bay. Yok.